Bomboş bayağı bir uzaktan vurdu. Şansı gitti kaleye. Başka pozisyonu yok Osimhen. Osimhen oyun kurulumunda yok. Osimhen sadece ileride durup böyle tehditvari hak, e, şeye, kaleciye pres yapmaya çalışıyor. Kalecinin adı da pas ver. Oğlum vur bana falan yapın lan. Kalecinin adı pas ver olur mu? Pas ver, şut at, gol yap, vur bana. Vardı ya öyle bir tane eski şey, vur bana, vur bana diye bağırıyordu. Bilmiyorum, ayağı yapmayın şimdi. Hepiniz biliyorsunuz. Ha var ya. Vur bana. Arkadaş dondurma geldi. Kışın dondurma yemiyorum. Atmayın dondurma. Neyse. Karabağ yedi puan toplamış. Şimdi Galatasaray kimleri geçti? Bak Galatasaraylılardan bu cümleleri duyacaksınız. Biz Şampiyonlar Ligi'nde dokuzuncuyuz. Tottenham, Barcelona, Chelsea, Liverpool, şey Liverpool'un üstünde pardon. Sporting